Galatasaray ve tüm Türkiye'nin yakından tanıdığı Fatih Terim, her zaman tecrübesiyle, adından çok fazla söz ettiriyor. Hırsıyla sürekli başarı kazanan Fatih Terim çok sinirli ve sinirine hakim olamıyor. Maalesef şampiyonluğu kaybeden Galatasaray'ın tecrübeli teknik direktörü Fatih Terim'den maç sonrası sevenlerini kahreden haber geldi. Fatih Terim 2019 yılının Ağustos ayında bel fıtığı ve dar kanal ameliyatı geçirmişti. Bu zorlu ameliyatı başarılı bir şekilde atlatan teknik adam, ardından tüm dünyayı esir alan koronavirüse yakalanmış ve ağır bir şekilde anlatmıştı. Şampiyonluk iddiaları kalmadı görünen Galatasaray, hırslı teknik adamı Fatih Terim'in takımı yönetmesiyle geriden gelerek şampiyonluğu çok az fark ile kaybetti. Maç sonunda kalp krizi geçiren usta teknik direktör Fatih Terim acilen hastaneye kaldırıldı. Hastaneden yapılan açıklama ise şu şekilde. Usta teknik direktör Sayın Fatih Terim hastanemizin acil servisine kaldırıldı. Fatih Terim'i acilen yoğun bakıma aldık. Maalesef çok fazla stres ve kaygıdan dolayı hocamız kalp krizi geçirmiş ve maalesef hocamızın kalbi bu stresi kaldırmadı. Hocamızın acilen anjiyo olması gerekiyor. Ama bu işlemin gerçekleşmesi için hocamızın tansiyonu maalesef düşmüyor. O yüzden hocamızı şu an yoğun bakımda tutuyoruz. Allah'ın izniyle tansiyonu normale bindiği gibi operasyonu gerçekleştireceğiz. Allah'ın izniyle bu operasyonu başarılı bir şekilde atlatır ve sağlığına kavuşur. Hocamız sizlerden dua bekliyor, sizler de geçmiş olsun dileklerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.